Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dedikodu üzerine konuşalım istiyorum. Hemen hemen hayatımızın her alanında var olan, bir şekilde içinde olduğumuz veya olmak istemediğimiz ortamlarda konuşulan bir konu aslında toplumsal gerçekliğimiz. Peki nedir bunun alt metni, alt başlığında yatan temel sebepler neler? Bugün bunları irdeleyelim istiyorum. Yalnız öncesinde bu kanalın izleyicilerine özel hap bir bilgi vermek istiyorum. Farkımızı ortaya koyalım. Efendim, insan zihni, insan beyni daha çok somut, elle tutulur, gözle görülür olayları algılamaya yönelik programlanmıştır. Soyut olan, elle tutulmayan, gözle görülmeyen olayları zihnimizin algılaması zordur. Bakın, imkansızdır demiyorum, zordur. Dolayısıyla efendim, insan zihni çevresinde gördüğü, yaşadığı, duyduğu olayların algılayamadığı, anlayamadığı kısımlarını tamamlamak için uydurur. Zihnimizin bize bir oyunudur bu aslında. Yanılsama oyunu da diyebiliriz buna. Çünkü insan zihni bunu tamamlamaya yönelik programlanmıştır. Yani o olguyu, o olayı tamamlamak zorunda hisseder insan zihni kendini. Tamamlayamazsa onu rahatsız eder. Yani zihnimizi rahatsız eder, kurcalar o olay. Dolayısıyla onu tamamlamak için uydurabilir. Zihnimizin buna müsait bir zemini vardır. Dolayısıyla efendim, insan zihninin o uydurduğu kısmına çevremizde, insan ilişkilerimizde, sosyal hayatımızda, iş hayatımızda ona biz dedikodu diyoruz efendim. Dedikodu ve gıybet daha çok yaşanmış bir olayı veya hiç yaşanmamış bir olayı süsleyip, püsleyip ona ilaveler yaparak anlatma potansiyelimizi barındırır içerisinde. Abartıdır, içerisinde alay etmeyi, mana bulmayı da barındırır. Dolayısıyla efendim, bazen bir insanda olan iyi bir özelliği abartılı bir şekilde anlatabiliriz. Bazen de o insanda var olan kötü bir özelliği çok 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 abartılı bir şekilde anlatabiliriz. Bazen de o insanda hiç olmayan bir özelliği ona atfederek varmış gibi de anlatabiliriz. Bu iftiraya girmez mi dediğinizi duyar gibiyim. Pek girmez efendim. İftirada daha çok menfaat ve çıkar vardır. Yani iftirayı atan kişinin mutlak bir menfaati söz konusudur. Örnek veriyorum. İşte bir delikanlı bir kız hakkında iftira atıyorsa onda gözü vardır mutlaka ki ona başkası bakmasın diye. <laughs> Bu benim demek anlamına da gelir.
Veya bir genç kız hoşlandığı bir adamın dedikodusunu yapıyorsa bu iftira aslında alt metninde mutlaka ki bir gönül kayması vardır. Dolayısıyla orada biraz daha menfaat ve çıkar söz konusudur. Dedikodu ve gıybette ise daha çok olmamış bir olayı varmış gibi, yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi anlatma potansiyelimizi içerir. Gıyap kelimesi mealen gıyabında kelimesinden gelir. Adı üzerinde gıybet, gıyabında konuşmaktan gelir. Yani kişinin o ortamda olmadığı durumlarda onun gıyabında konuşmayı içerir aslında. Türkiye'de yapılan araştırma ve istatistiklere göre toplumda dedikodu en çok aile arasında, iş yerlerinde, en çok iş yerlerinde karşımıza çıkıyor ve sanıldığının aksine erkeklerde dedikodu potansiyeli daha yüksek. Yani kadınların çok dedikodu yaptığı düşünülür. Böyle bir algı vardır. Yalnız istatistikler, <laughs> gerçekler böyle söylemiyor. Erkeklerin daha çok dedikodu yaptığı tespit edilen veriler arasında. Toplumdan topluma da farklılık gösteriyor. Yani her toplumda aynı ölçütte değil, dedikodunun niteliği, derecesi aynı ölçütte değil. Bazı toplumlarda, özellikle batılı toplumlarda insan karakterine saygı çok temel bir değer olarak oturmuş durumda ve bu temel değer ailede başlıyor. Dolayısıyla da çocuğun kendisini ifade etme olanağı bulduğu ortamlar yaratılıyor kendisine. Çocuğun kendisini rahat ifade edemediği ortamlarda kişilik gelişimi de problemli oluyor, ilerlemiyor. Yani kişiliği gelişemiyor bu tür ortamlarda. Özellikle açık iletişimin olmadığı, kişinin kendi gerçekliğini ortaya koymadığı, kendisini ifade edemediği ortamlar dedikodu üretmeye çok müsait ortamlar haline geliyor. Bu iş yeri olur, aile olur, politik ortamlar olur, mahalle ortamı olur gibi çoğaltabiliriz bunu aslında. Daha çok baskıcı ailelerde, baskıcı toplumlarda, baskıcı kültürün hakim olduğu ortamlarda daha çok karşımıza çıkar. Açık iletişimin, açık ve şeffaf iletişimin olmadığı, insanların kendisini ifade etmekte zorlandığı veya korktuğu ortamlar daha çok dedikodu üretir. Adı üzerinde Gıyabında konuşuyoruz, yüzüne söyleyemiyoruz, gıyabında konuşuyoruz. Mesela müdürümüze kızdık, müdürün yüzüne söyleyemediklerimizi, ona ifade edemediklerimizi arkasından söylemeyi tercih ediyoruz. Veya aile bireylerimizden bir tanesine kızdık, onun bir hatasını fark ettik. Bunu yüzüne söyleyemediğimiz için, işte o korktuğumuz için bana kırılır mı, işten kovulur muyum veya böyle bir ortamda neyle karşılaşırım gibi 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 düşünceler aslında bizi dedikoduya sevk eden, iten düşüncelerin temelini oluşturuyor. Çok bariz bir örnek, hepimizin gözünün önünde cereyan eden bir olay aslında. Sabahkuşağıprogramları, sabah kuşağı programlarını da ayrıca değerlendireceğiz. Onların bir tanesinde böyle izlerken de sinirlendim. Hani isimler konusunda da hatam olursa lütfen düzeltin, bana yazın. Çok içeriğine bakamadım çünkü. Çünkü sinirlendim, kapattım artık bir süre sonra. Amasya'da yaşanan bir cinayet olayı. MuhammetBurhanCinayeti. Eşi FatmaBurhan, 27-29 yaşlarında bir delikanlı, evli, iki çocuk babası ve bir akşam cinayete kurban gidiyor. Bu olay neticesinde işte basına yansıyor falan derken bu olay olduğu gibi alınıp sabah kuşağı programına getirilip yerleştiriliyor. Ortamda işte kadının, yani Fadime Burhan'ın Selami isimli bir şahısla ilişkisi olduğu iddia ediliyor. Cinayeti işleyenlerden bir tanesinin de Selami olduğu iddia ediliyor. Yine aynı şekilde Muhammed Burhan'ın rahmetlinin hayattayken yaşadığı işte arkadaşları Deniz ve Ercan isimli şahıslar, onların bir tanesinin eşiyle de ilişkisi olduğu iddia ediliyor rahmetlinin. Böyle bir iddia var. Ve bu iddialar işte televizyon programına olduğu gibi getirildiği için biri diğerine suçluyor. İşte onun onunla ilişkisi var, bunun bununla ilişkisi var, bu onunla mesajlaşıyordu, bu falancayla otelde kalıyordu, kaldı gibi iddialar havada uçuşuyor. İşte ortaya bir tane kadıncağızı koymuşlar, genç, 25-26 yaşlarında genç bir kadıncağızı koymuşlar. İşte sen namussuzsun, o onlara sen namussuzsun, o ötekine, öteki berikine, böyle bir İnsanların namusu üzerinden de namus bekçiliği yaptığını iddia ediyorlar ya, ayrıca konuşacağız dedik bunu. Böyle bir durum söz konusu. Cinayet unutulmuş durumda. Yani asıl mesele cinayet unutulmuş durumda. Toplamda 80 hanelik bir köy olduğunu söylüyorlar. 80 hanelik köy zaten dedikodu üretmeye çok müsait bir ortam. Şimdi bu ortamda tutup da bunu ekranlara taşımak ne kadar doğru ve ekranda da izlediğim kadarıyla konu özünden çok uzaklaştırılmış. Yani kimse cinayeti merak etmiyor. Herkes işte ölen rahmetlinin eşi Fatma ile Selami'nin ilişkisini merak ediyor durumda. İşte Samanlık'ta mı buluştular, Sera'da mı buluştular, ten tene temas etti mi, değdi mi, tensel bir temas var mı, yok mu? Herkesin merakı bu yönde. Yani çıkıp deseler ki biz falan yerde Sera'da buluştuk, şöyle şöyle öpüştük, böyle böyle yaptık deseler insanlar rahatlayacak. Yani orada insanların temel duygusuna hitap eden de bir durum var ya, rahatlayacağız, oh be diyeceğiz, tamam buluşmuşlar. İşte Fadime çıkıp dese ki ya işte Selami şöyle güzel öpüyor, böyle güzel muamele yapıyor dese bütün millet rahatlayacak. Hepimiz, herkes baktığım, <laughs> gördüğüm kadarıyla çok da hani böyle izleme potansiyeli de yüksek. Herkes buraya kilitlenmiş durumda. Programın da temel algısı bunun üzerine oturtulmuş. Yani cinayetten ziyade cinayet atıyorum 10 dakika konuşuluyorsa yarım saat bu mesele konuşuluyor. Selami ile bu Fatma'nın nerede buluştuğu, ne yaptığı, ne ettiği konuşuluyor. Şimdi böyle bir ortamda aslında toplum bunu talep de ediyor bir taraftan. Toplumun talebi de bu yönde. Çünkü bu dedikodu olduğu gibi alınmış, ekrana taşınmış. Biz de bunu merak ediyoruz. Çünkü bizim bazı duygularımıza hitap ediyor. Merak duygumuza hitap ediyor. Hatta abartılı gelebilir, insanların fantazi dünyalarına da hitap ediyor aslında. Dolayısıyla bu oluşan olgu olduğu gibi ekranlarda bu ne kadar doğru ama bunu da konuşacağız devamında olan videolarımızda. Burada hassas bir nokta var, o da şu: bu tür gayrimeşru ilişki biçimleri geçmişte vardı, yok diyemeyiz. Yalnız birincisi bu kadar yaygın değildi. İkincisi meşrulaştırılmamıştı. Bugün gördüğümüz ekranlarda, çevremizde, çevremize bir bakın isterseniz. Artık bazı şeyler meşrulaştırıldı. Dedikodu da meşrulaştırıldı. Dolayısıyla aslında son 20 yılda Toplumda cehalet yine vardı. Toplumun bilinç düzeyi, bilgi düzeyi yine düşüktü. Yalnız cehalet bugünkü kadar cesur değildi. Bugün insanların bilinç düzeyi, bilgi ve birikim düzeyi düşük olan insanların cesurlaştığını görüyoruz. Cesaretlendiğini görüyoruz. O perdenin kalktığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında cehalet hep vardı. Yalnız meşru değildi. Meşru kabul edilmiyordu. Bu da bir cesaret getirmiyordu aslında. Bugün geldiğimiz noktada bu meşrulaştırıldı ve cesaretlendirildi aslında. Kendimden, çocukluğumdan bir örnek anlatmak istiyorum. Geçmiş zaman. Rahmetli babaannemin arkadaşları, çevresi, komşuları gelmişti. İşte kapıda bir avlu var, beton, orada oturuyorlar. Sohbet ilerledikçe ilerledikçe konu falancanın kızına gelmişti, filancanın kızına gelmişti. Ben hemen orada ani bir çıkışla konuyu oraya getiren kadının susturulduğuna şahit olmuştum. Genç kız hakkında konuşulmaz diyerek o çıkışla susturulduğunu, o ortamın sohbetin farklı bir yöne evrildiğini fark etmiştim. Önemliydi bu benim için. Şimdi o dönemde bu bir otokontrol mekanizması da görüyordu aslında. Kastettiğim de buydu aslında. Yani cehalet hep vardı, dedikodu yapanlar hep vardı, gayrimeşru ilişkiler hep vardı. Yalnız bugünkü gibi meşrulaştırılmamıştı. Bugün meşru olarak da görülmeye başlandı aslında, hak olarak da görülmeye başlandı. Çünkü o perde kalktı toplumdaki bireylerin gözünün önünden. Dolayısıyla bu da ister istemez insanı farklı yönlere de sevk etmeye başladı. Cinayetle sonuçlanmasına sebebiyet vermeye başladı. İntiharla sonuçlanan vakalar olarak karşımıza çıkmaya başladı. Dolayısıyla aslında hemen hemen herkes bu konuda sorumluluğunun temelinin idrakine varmalı ve bu idrak üzere hareket etmeli. Yalnız bu halimiz ve ahvalimizin sorumlusu tek başına toplum değil, topu topluma atmak işin içinden kolayca çıkma çabası olarak görüyorum ben. Burada daha çok topluma yön veren aydın dediğimiz kişi ve kişiler ile eğitime yön veren kişilerin sorumluluğu büyük efendim. Biz insan Eğitilmeye muhtaç yaratıklarız bizler, insanlar olarak. Eğitilmezsek çok topluma, insana, insanlığa zarar veren yaratıklara dönüşebiliriz. Dolayısıyla insan nefsinin eğitime ihtiyacı var. İnsan nefsinin eğitilmeye ihtiyacı var. Bunun da birden fazla faktörü var. Yani eğitmenin çok çok yolları var. Bunlar denenebilir. Maalesef bizim toplumumuzda eğitim doğru uygulanan bir metot değil. Eğitimde uygulanan metotlar doğru metotlar değil. Dolayısıyla ortaya çıkan sonuçlar da vahim sonuçlara dönüşebiliyor. Eğitim ayrıyeten konuşacağız. Konuşmaya devam edeceğiz. Bizimle kalın, hoş kalın, hoşça kalın. Esen kalın efendim.